Melis. Kızım. İyi misin?
Nerede o şerefsiz?
Onunla bir daha görüşmeyeceğim dedi. Artık ona zarar vermeye çalışma, olur mu? Ha, olur da ona zarar gelirse karşında beni bulursun.
Ben sana ne demiştim? Hani Melis'in adını bile ağzına almayacaktın. Söz vermiştin.
Ama yani şimdi Melis diyen ben değilim. Sen diyorsun Melis diye.
Kes. Kes, alırım seni ayağımın altına.
Ne oluyor lan? Bu kızın içine mafya mı kaçmış?
Hani Melis'i değil de Şevket'i kurtaracaktın? Bana niye yalan söyledin?
Zehra, bak durum bildiğin gibi değil. Biraz karışık.
Ulan kızı sevgilinmiş gibi eve bırakıyorsun ya. Daha bir de utanmadan konuşuyorsun.
Ulan mı? Zehra sana bir şeyler olmuş yani. Dilin falan bozulmuş senin ama ya tatlılığın da gittikçe artmış. Canım sevgilim benim.
Yılışma lan. Konuş bakalım. Anlat vaziyeti. Hadi bana yalanlar söyle. Hadi.
Zehra ben sana hiç yalan söyleyebilir miyim?
Ulan senin hayatın yalan olmuş be. Sen kimsin lan? Bir hocasın, bir kertenkelesin, bir ziyasın, bir öğretmensin, bir Melis'in sevgilisi, bir Zehra'nın sevgilisi. Kimsin sen ya?
Vallahi Zehra ne diyeyim ya, senin üslubun bayağı değişmiş yani görmeyeli.
Ha ben sana o kadar laf söylüyorum, onlara takılmıyorsun. Üstüme mi takılıyorsun?
Zehra bak çok ağır konuşuyorsun ama anlıyorum yani.
Alınırsan alın ya. Alın. Az bile sana bunlar. Şimdi bana anlat. Ama sakın bana Melis'i kurtarıyordum masalı anlatma.
Vallahi tam tam böyle ağzımdan lafı aldın yani bak. Gerçekten de Melis'in tehlikedeydi yani, hayatı tehlikedeydi. O yüzden yani şey yapmak zorunda kaldım ben.
Ne? Sen Melis'i mi kurtardın? Ha?
Dur.
Boğacağım ulan seni.
Ya Zehra ne yapıyorsun?
Sen yine mi onu kurtardın?
Dur.
Boğul. Boğul.
Kemiriyor, kemiriyor. Vallahi kemiriyor. Hocam sorum geldi. Soruyorum hocam direkt.
Zehra.
Hocam karıyla kocanın arasına girmek caiz midir hocam?
Ya evladım ne?
Ne gir yok. Gir hemen araya gir. Böyle boğacak bu kadın beni, görmüyor musun?
Hocam tek tek anlaşılmıyor. Caiz midir?
Evladım caizdir. Gir araya kurtar beni çabuk.
Hocam bazı hocalar karıyla kocanın arasına girilmez diyor. Bu konuda ihtilaf mı var hocam ya?
Ya ne ihtilafı oğlum bu konuda? Üçlü ittifak var. Çabuk gir araya çabuk. Öleceğim yoksa.
Allah razı olsun canım hocam. Maşallah. Yine takılmadı.
Hicabi nereye gidiyorsun?
Bakalım seni benim elimden kim kurtaracak?
Zehra, Zehra bir...
Melis'i kurtardın ha?
Zehra dur. Aa! Ya bir dur.
Patron, Turgut'tan haber geldi. Kertenkele tüm adamları öldürüp kızı alıp gitmiş. Maalesef planımız yine tutmadı.
Sen öyle san Tuskon. Kızı kurtaran kertenkele değildi.
Kim kurtardı peki?
Yeryüzünde bu işi yapabilecek tek adam. Büyük patronun belalısı. Akıncı.
Akıncı mı? O da kim?
İsmini anarken bile ürperdiğim biri. Uzun zamandır ortaya çıkmamıştı. Neyse ki şimdiye kadar bize hiç bulaşmadı. Kertenkeleyi ortadan kaldırmamız için hala zamanımız var.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.